Şimdi bakıyorum. Peki Sayın Cumhurbaşkanı, düne kadar kötü olan, kötü diye isimlendirdiğiniz bu kadını aldınız diyelim. Bu saygıdeğer belediye başkanını aldınız partinize. Kirli sizin partiye geçince nasıl temizlenmiş oluyor?
Değil mi? Bu meseleyi karıştı.
Ya bu kardeşim, bu nasıl bir akıldır? Bu nasıl bir anlayıştır? Madem hakkında bir sürü soruşturma açtınız, korkuttunuz, korku yoluyla size geçti. Geçince her şey temizlenmiş, paklanmış oluyor mu? Sizin vicdanınıza bu nasıl oturuyor? Velev ki on belediye başkanı değil, yirmi otuz belediye başkanı. Bunu sadece AK Parti için de söylemiyorum. Bu genel geçer Türkiye'deki pis siyasetin, kirli siyasetin ve insanlıkla alakası olmayan siyasetin Türkiye'ye açtığı yaralardan bahsediyorum. Geçti diyelim. Neyi kazanacaksın? Yani korku salacakmış muhalefet. Kendi adıma ve Milli Yol Partisi adına söyleyebilirim. Korkan olsam zaten hiçbir zaman sokakta alnı açık ve bana koruma da vermiyorsunuz. Bana vermiyorsunuz, verseniz de kabul etmem. Daraltıyorsunuz hayatımızı. Onun da farkındayım. Bir sürü söz söylediğinizi de duyuyorum. Ama şunu bilmeli halk. Zerre miktar hakikatten, doğruluktan, doğru söylemekten bir adım geri kalırsak yazıklar olsun bize.